İnsan kardeşlerim kabre konulduğunda Müslüman, mümin bir insan, iman sahibi bir insan, imanı sapasağlam bir insan kabre konulduğunda Münker Nekir melekleri ona ne sorar? Esma validemiz Hazreti Resulullah'tan bizzat işitiyor. Buhari Şerif hadisi. İlk olarak ne sorarlar? Biz Rabbin kim? Bunları biliyoruz. Rabbin kim? Peygamberin, Kur'an, dini nedir diye soruluyor. Ama bu hadiste Efendimiz buyuruyor ki ilk sordukları şey مَا تَقُولُ ف۪ي هَذَا الرَّجُلِ. Bu adam hakkında ne diyorsun? Kim bu adam? Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bize ilk sorulacak şey kabirde bu adam hakkında ne diyorsun? Eğer kişi iman sahibi, mümin bir kişi ise diyecek ki o Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulüdür. Ben hayatımdayken ona böyle iman ettim ve o ne dediyse onu yerine getirmeye çalıştım. Ona denir ki sen şimdi nem salihan, şimdi rahat rahat huzur içerisinde kıyamete kadar sakin kalabilirsin. Resulullah buyurdu ki kabre konulan kişi eğer kafirse, inanmamışsa, şüphe içerisindeyse, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın peygamberi midir değil midir hakkında tereddüdü varsa, işte o zaman ona soracak. Ne diyorsun bu adam hakkında? O da şöyle diyecek diyor Efendimiz. Ya ona insanlar bir şeyler söylüyorlardı, ben de onu söyledim. Onun hakkında bir şey diyorlardı, ben de onu dedim.